Şimdi ilginç bir görüntüye rastladık. Geyve Eşme Köyü'nde Hasan Uçar'ın evinde temel taşlarını kırarken taşın içinden fosilleşmiş midye kabuğu.
Midye.
Midye, evet, midye, kesinlikle midye kabuğu bu yani. Fosilleşmiş midye kabuğu çıktı. Bu da Geyve Eşme Köyü'nde Hasan Uçar'ın evinde incelenmesi gerekiyor diye biz düşünüyoruz. Yani en azından yetkililerin buna bir bakması gerekiyor diye düşünüyoruz. Çünkü çok eski olabilir bu. Bu Geyve Boğazı'ndaki taş ocaklarından gelen taşların içinden çıkmış. Öyle değil mi de taş ocağı? Evet, Geyve Boğazı'ndaki taş ocaklarından gelen taşların içinden çıktığını söylüyor. Çok ilginç bir görüntü. Fosil olarak nitelendirebiliriz yani. İlginç bir görüntü. Kesinlikle incelenmesi gerekiyor diye düşünüyoruz. Geyve Eşme Köyü burası. Hasan Uçar. Yani yetkililer eğer incelemek isterlerse Geyve Eşme Köyü'nden Hasan Uçar'dan bilgi alabilirler. Şöyle ilginç bir görüntü. geyveyöresi.com geyveyöresi.com. Biz yörenin sesi, gözü, sesi, kulağı olmaya devam ediyoruz. Aynen bu şekilde bu bilgiyi de paylaşıyoruz sizlerle.